Aa, sabah olmuş. Ay saat 4 olmuş ya. Ay ama ablamı uyandırayım da bari bir dışarı çıkalım. Günün yarısı bitmiş zaten. Abla.
Ya ne var?
Ya abla saat 4 olmuş. Akşam 4. Hadi.
Ne? Hazırlanamam.
Hadi hazırlan. Hadi ışıkları açabilir misin? Çünkü prizler benim için tehlikeli de.
Açıyorum.
Prizler benim için tehlikeli. Ay hemen şöyle giyineyim. Ay bu film de ne kadar güzelmiş. Tavsiye etmişlerdi. Ay saatte kaç olmuş? Hadi gel hemen eve gidelim. Ya araba da bozulmuş. Şöyle yürüyerek gidelim eve.
Neredeydi evimiz?
Ay baksana yani kaç olmuş ve şu anda hava nedense aydınlık, ışıklar sağ olsun. Ve gökyüzü nedense ay çok ışık yağıyor bu aralar. Ay.
Kardeşim senin yarın okulun var bak. Tamam mı? Eve gelince ödevlerini yap.
Tamam. Abla şey şurada bir tane şurada bir tane ağaç varmış da çok yaşlı, ona bakalım hadi gel gidip. Çok güzel çok güzel. Bütün arkadaşlarım oraya gitmiş. Ben de gitmek istiyorum. Ha, baksana burada mezarlık da var. Allah rahmet eylesin. Bir Fatiha okuyalım bari şunlara. Şuraya.
Rahmet eylesin.
Şurada bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, zombi! Kaçın! Zombi geliyor. Zombi geliyor. Kaç abla. Aa, burada ne? Zombiler yok olmamış mıydı? Koş abla, eve koş. Ay abla. Koş koş. Geliyor. Koş abla. Ama biz de ağacı görmeye gitmiştik ama mezardan zombi çıktı. Koş abla. Ay çok yoruldum. Geldi mi? Yok gelmiyor. Durdu mu, ne oldu acaba? Başka bir yere gitmiştir belki de. Ay çok korktum, çok korkunçtu. Ay zombiler yeniden mi oldu ya yoksa? İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Gel.
Şu kaldırımdan yürü.
Yürüyelim.
Yok abla zaten yani sokağa çıkan yok, kış günündeyiz. Ya kış gününde bizi böyle yürüttün ya. Hadi. Hadi hemen kapıyı aç. Ha, tamam.
Hemen kilitle. Dur ben kilitleyeyim.
Kilitleme.
Tıkırt.
Ay çok değişikti. Hemen ben ödevlerimi yapayım. Üstümü giyineyim. Ya abla şey evde hiçbir şey kalmamıştı da. Yiyecek almaya gidelim mi?
Kardeşim zombi bizi kovaladı.
Ama
Acaba az öncekileri unuttun mu?
ya abla maske takarız, bir şey yaparız, paten maten alırız yanımıza, kaykay alırız.
Gidelim.
Ya abla çünkü evde hiçbir şey kalmamış. Ne ekmek var ne yani içecek var ne süt var, bir şey var.
Hadi zombiler orayı işgal etmeden gidelim.
Aynen abla, hadi koş hemen gidelim, arabamıza atlayalım. Hemen şu kapıyı açmayı biliyorum. Açtım. Ay sabah da olmuş biz eve gelene kadar. Hadi abla arabayı sen getir buraya, ben de şurada ayakkabılarımı düzelteyim, bağcıklarımı bağlayayım.
Ben hemen arabayı çıkartayım. Dur şuradan araba.
Ay düşüyordum. Ay düşüyordum ya. Ay.
Hı?
Şöyle diğerini de bağlayayım.
Kardeşim nerede?
Çıkın çıkın. Tamam abla geliyorum. Ay abla dur bir sana bir ya. Bindim abla, hadi gidelim. Abla bu arada ben saçımı şeye boyattım. Doğal yöntemlerle kahverengiye, güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Mi? Hadi hemen markete gidelim.
Kilitledin değil mi?
Ha? Efendim?
Evi kilitledin değil mi?
Evet kilitledim.
İyi, tamam.
Park et. Ben iniyorum. Ben koşayım da hemen market arabası kapayım.
Kardeşim.
Çünkü şimdi zombi salgını başladı. Herkes yağmalanmıştır oraya. Ha, geldim. Ay Allah'tan burayı zombiler işgal etmemiş. Şöyle alayım bir tane. He. Cips alayım. Ay o hepsinden 5 paket cips alayım. Şöyle 2 kutu dondurma alayım. Ondan sonra şöyle 10 tane pizza alayım. Böyle abla sen kiloluk 10 kilo falan meyve alalım. Ay Allah. Abla ne oluyor? Abla! Abla! Muz da aldık. Şimdi şuradan bir sürü çikolata alayım. Çikolata hayattır. Aslında değildir ama benim için hayattır.
Muz, yani her şeyi alayım.
Her şeyi al, her şeyi. Her şeyi çıkar. Allah abla. Ay hadi gel şunu ödeyelim. Ay abla ben senin istediklerimi koydum senin şeyine. Sen öde, ben dışarıdayım. Oturuyorum birazcık.
Merhabalar. Bu kaç lira acaba? Hey, bu kaç lira acaba?
Abla! Ah ablamı yediler. Aa, beni yiyecek. Aa, ablam da zombiye dönüştü. Kaç. Aa, gidiyor. Kaç. Şöyle bir yere saklanayım. Koşayım birazcık. Ablam nerede acaba? Ablam orada bekliyor beni. Ablam zombi ama ben onlara hemen izimi kaybettirmeye çalışayım. Ay. Of, bir hafta geçti. Acaba ablamlar ne yapıyor? Kimler zombi oldu? Burada sıkıştım yaşıyorum, bir bakayım. Acaba ablam, bu zombiler ne oldu acaba ya? İnşallah hepsi ölmüştür. Bunlar hala orada duruyor. Lan bir bıkmadınız mı? Allah, yandık. Şunların yanından geçeyim de bari beni yemesinler. Koç koç koç. Ay. Ben de neden bunlara muhatap olduysam. Üf, ay nereye gitsem de bilemiyorum ki. Şuradan bir kaykay mı çalsam acaba? Şuradan bir kaykay çalayım. Ay, ablamın arabası. Ben şuradan hemen bir tane kaykay çalayım. Kaykay çaldım. Koş. Sür kaykayı. Sür sür sür, hızlı sür. Nerede o? Arkamda. Ha, geliyor mu? Durdu. Durdu sanki. Orada mı? Ha, gidiyor. Ben şu dağlara gideyim birazcık.
Ben şöyle oturayım. Şurada oturayım bari de. Ay çok yoruldum. 2 gün sonra. Of ya çok yoruldum. Aa, geliyorlar. Çok yoruldum. Lütfen yemeyin beni. Lütfen yemeyin. Bunlar da anlamaz ki beyinsizler. Uf, yemeyin beni, yemeyin beni. Allah'ınızı seviyorsanız. Allah'ınızı seviyorsanız. Aa, yiyorlar beni.